Yeni Peugeot 3008 ile birlikteyiz. 2016 yılında MPV görüntüsünü hatırlıyorum hayal meyal. Zaten siz ekranda görüyor olacaksınız. MPV görünümünden bu araç nasıl evrilmiş olabilir, bu şekle şemale bakar mısınız? Evet, renkler ve zevkler tartışılmaz ama zaten bunun ayak seslerini bu ikinci nesil makyajlı kasasıyla az buçuk hissetmeye başlamıştık. EMP2 platformuyla birlikte araç zaten elektrifikasyona fazlasıyla göz kırparken tabii ki de doğal olarak 3008 ile birlikte artık STLA Medium adı verilen, yani Stellantis'in yeni altyapısı STLA Medium. Zaten o Medium'dan da hani modüler bir altyapı olduğunu net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Ki zaten bu yeni altyapı ile birlikte yeni motorlar, yeni üniteler ve hatta yeni şanzıman EDCS 6 şanzıman da burada bizim karşımıza geliyor. Çift kavramlı bir şanzıman. Bunu zaten testin ilerleyen dakikalarında size aktaracağım ama hakikaten tasarım, zamansız tasarım demek daha doğru olacaktır ki zaten Peugeot ezelden beri, hatta PSA grubuna baktığımızda özellikle Peugeot tarafında tasarım hakikaten yıllar geçtikçe bir öncekini gerçekten aratmıyor. Bu tabii benim fikrim, sizin fikirleriniz de elbette daha önemli olacaktır. Mesela tasarıma baktığımızda her ne kadar buradaki panjur detayları bize tanıdık geliyor olsa da buradaki çift yapılı, çift renk profilli farların biraz daha böyle kısık ve sinirli bakıyor olması aracı gerçekten maskülen bir yapıya kavuşturmuş durumda. Mesela tasarım detaylarına baktığımızda en başta belirttiğim gibi evet, renkler ve zevkler tartışılmaz ama hani aslan pençesini belli ki Peugeot artık uzun bir süre bırakmayacak ama şu far tasarımı buradaki LED aydınlatmalarla beraber muazzam bir kombinasyon yaratmış durumda ki zaten bu GT donanım serisi olduğu için de burada Pixel LED adı verilen aydınlatmalar mevcut. Zaten bir GT ve Allure donanım serisi bizim karşımıza geliyor olacak. GT donanım seviyesinde Pixel LED aydınlatmalar bizim karşımıza geliyorken Allure'da sadece LED aydınlatmaların geleceğini belirtmekte fayda var. O zaman peki Pixel'in ne farkı var diye soracak olabilirsiniz. Bu da elbette işte o virajlarda ya da ne bileyim önünüze bir araç geldiğinizde otomatik far asistanları sayesinde işte araca farın düşmemesini sağlıyor. İşte karşıdan gelen araca Rahatsız etmeyecek şekilde uzunları yakabiliyor. Araç kendini o şekilde konfigüre edebiliyor. Ama neticede hani siz uzaktan baktığınızda bu aracın bir GT donanım serisine mi yoksa Allure donanım serisine mi ait olduğunu direkt olarak aracın ön yüzüne bakarak çok fazla anlayamıyorsunuz. Çünkü sadece burada farlarda değişiklik var. Ama tabii ki en büyük detay çift renk yapısı, yani tavanın siyah olması aslında oradaki GT'nin belirleyici özelliklerinden bir tanesi tasarımsal anlamda. Bunu da başta belirtmekte fayda var. Peki aracın profiline gelecek olursak burada belirleyici detaylar tabii ki de hani bu siyah dodikler evet bir SUV, SUV yapan detaylar ama burada benim söylemek istediğim buradaki C sütunu, buradaki gri tonun kontrast yapması, fastback yapısı ve bagajı kesiyor olması sportif bir hava yaratmış durumda ki zaten hani siz bu tasarım detayını az buçuk 408'den de biliyorsunuz. Peugeot bunları seviyor. Bence çok da doğru hareket yapıyor bu fastback yapısıyla biraz daha böyle modernize ediyor otomobili. Bence oldukça iyi, oldukça şık ama tabii en başta dediğim gibi renkler ve zevkler tartışılmaz. Ben bu fastback yapıyı otomobillerde seviyorum. Mesela o BMW X6'larda X6'ydı galiba. Gözüme hoş gelmemişti ama bu tasarım hakikaten 408'de olduğu gibi 3008'de de sade ve şıklığını bence net bir şekilde koruyor. Siyah dodikler marşpiyeli geçiyor ve ön tarafa kadar devam ediyor. Bu bir GT donanım serisi olduğu için bu şekilde görmüş olduğunuz gibi 20 inç lastik jant takımı bizim karşımıza geliyor oluyor. Allure'da bunlar 19 inç geliyor. Bilmekte fayda var. Boyutlar anlamında tabii altyapı da değiştiği için bu yeni STLA artık ya da STLA hangisini dersiniz ama Türkçemizi kullanmak gerekiyor elbette ki. STLA Medium platformu sayesinde araç biraz daha böyle kilo almış durumda. Enine, boyuna, yüksekliğine, genişliğine <laughs> elbette ki araç genişlemiş durumda. 4,5 metre civarlarında olan uzunluğu ki zaten siz net rakamları ekranda görüyor olacaksınız. 1,9 metre genişliği, 1,6 1641 mm yüksekliğiyle araç hakikaten enine boyuna genişliğine çok rahat bir şekilde D segmentlere kafa tutacak kıvama gelmiş. Burada tabii milimetrik hareketler, bazı detaylar burada segmentasyonları elbette ki belirleyici oluyor. Burada Peugeot armamız yine şık bir şekilde karşımıza gelmiş durumda. Aynalarımız A sütuna montalı ama ben izolasyon tarafında herhangi bir sorun yaşamadım. Bunu da başta belirtmiş olayım. Şurada ütü izine bakar mısınız? Çok şık bir şekilde gerçekten stopları burada buluşturmuş durumda tasarım itibariyle otomobil. Peki aracın arkasına gelecek olursak buradaki küt formu Peugeot bu işi de net bir şekilde kotarmış durumda. Ama tabii seveni olduğu kadar da elbette sevmeyeni de olacaktır ama hani buradaki Peugeot yazısı, model ismi 3008 oldukça şık.
Dik profili geliyor olması, fastback yapısı aracı fazlasıyla sportif göstermiş durumda. Mesela ben 408'de hatırlıyorum. Bu kadar böyle plastik detay olmasa, böyle parçalı plastik detay olmasa çok hoş olurdu demiştim. Burada görmüş olduğunuz gibi tek parça plastik yapı bence işte kıvamını tutturmuş durumda. Çünkü 408'de hatırlıyorum. Burada böyle parçalı parçalı, girintili girintili tampon detayları vardı. Bence 3008'de bu işi kotarmış durumda. Model yazısını görüyorsunuz ve tabii ki de burada hibrit kombinasyonu olduğu için de buradaki hibrit yazısı. Bagajımız elektrikli ama tabii başta bilmekte fayda var. Her ne kadar altyapısı STLA Medium olsa da bagaj tarafında herhangi bir değişiklik yok. 520 litrelik bagaj yükleme hacmi bizim karşımıza geliyor. Buradaki aslında en büyük avantaj, siz bir E3008'de alsanız, yani siz bir elektrikli 3008'de alsanız tabii ki de doğuştan bir elektrikli olduğu için herhangi bir alan kaplaması olmayacak ve çok rahat bir şekilde siz bir içten yanmalı ünite hibrit kombinasyonu da alsanız, tamamen elektrikli bir E3008'de alsanız 520 litrelik bir yükleme hacme sahip oluyor olacaksınız. Tabii ki arka koltukları yatırdığınız takdirde 1480 litreye varan bir yükleme hacminde elde etmiş oluyorsunuz. <clears throat> Tabii ki fastback yapısı neticesinde oldukça geniş bir yükleme ağzı da var. Oldukça iyi, <laughs> oldukça başarılı. Ve yenilenen 3008'in sürücü kabindeyiz. 3. nesil. Direkt olarak aslında bu bozuk yoldan başlamak istedim. Çünkü selefine göre bariz bir şekilde süspansiyon sisteminde bence iyileştirmeler var ki zaten bu yalıtına da etki etmiş durumda. Bir kere sizin dikkatinizi ilk çeken şey 21 inçlik burada görmüş olduğunuz kavisli panoramik iCockpit, yeni nesil iCockpit. Hakikaten çok farklı bir duygu, hakikaten çok farklı bir hissiyat. Her ne kadar bu sadece GT donanım serisinde geliyor olsa da, yani siz bir Allure donanım serisine sahip olursanız iki tane 10 inçlik dijital gösterge ekranı ve multimedya ekranı geliyor olacak. Bunda ise bu görmüş olduğunuz gibi yekpare 21 inçlik bir kavisli panoramik iCockpit bizim karşımıza gelmiş durumda. Saklama alanları, burada bir saklalamamız var. Burada bir saklama alanı var. Burada gizlenmiş gibi bir böyle bir şu açıyorsunuz saklama alanı var ki burada iki tane Type-C girişte mevcut. Dilerseniz telefonunuzu buraya bırakabiliyorsunuz ve telefonunuzu kablosuz bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Kablosuz bir şekilde şarj etmenin yanı sıra da Apple CarPlay ve Android Auto'da kablosuz şekilde müdahalelerde bulunabiliyorsunuz. Benim şarjım tam olduğu için çok da fazla önemi yok ama sanki ben buraymış gibi hissettim ama burada değilmiş. Burası, bilginiz olsun. Yeni EDCS 6 şanzımanla birlikte buradaki kontrol ünitesi değişmiş durumda. Eskiden buradaydı hatırlarsınız. Şimdi buraya gelmiş durumda. Bence burada tamamen artık boşaltmış durumda otomobil üretici. Bence de güzel olmuş. Buradan kontrol edebiliyor olmanız. Dilerseniz de bu direksiyon aksındaki Kulakçıklar yardımıyla da şanzımana müdahalelerde bulunabiliyorsunuz. Dediğim gibi EDCS 6 şanzıman var. Çift kavramalı, otomatik. Tabii ki de manuel seçeneği yok. Bunu da belirtmekte fayda var. Kabin içerisi detay hakkında konuşurken de ne demiştik? Burada da sizin görmüş olduğu gibi Focal ses sistemi de oldukça başarılı. Yine GT donanım seviyesinde standart olarak gelen ısıtmalı ve havalandırmalı koltuklar da bence oldukça başarılı. Arkalarda soğutma yok gerçi, sadece ısıtma var ama hani sizin de bilginiz olsun. Arka yolcu koltuklarında sadece ısıtma var. Önlerde ise ısıtma ve soğutmalar var ve tabii ki de AGR onaylı da masaj özelliği standart olarak bu araçta elbette geliyor. Bunu da en başta söylemiş olalım. Sürüş hissiyatı, yani hakikaten ikinci nesil makyajlı kasa nerede, bu araç nerede? O hibrit kombinasyon da içten içe böyle ufaktan hissediyorsunuz. Her ne kadar 48 volt altyapısı olsa da bence hiç fena değil. Açıkçası ben o E3008'de merak etmiyor değilim. 210 beygir, 350 Nm tork gücü var. İşte 78 ya da 76 kWh batarya kapasitesiyle birlikte ortalamada 500 km, şehir içerisinde ise 650 km menzil yaptığı belirtiliyor. Hazır motorlardan açılmışken de elektrikli zaten söyledim E3008'i. Bu araçta ise tek motor seçeneği var. 1.2 litrelik 136 beygir hibrit kombinasyonuna sahip, 48 volt altyapısına sahip hibrit kombinasyonuyla birlikte geliyor. 136 beygir dediğime bakmayın, bence oldukça günü kurtarıyor ki hani elektriğin zaten orada gücü ve torku bence tartışılmaz bir gerçek. Bu arada elektrik tarafını söylemeyi unuttum. E3008 tarafında 400 voltluk bir mimari var. 160 kW'lık bir DC'ye rahatlıkla girebiliyorsunuz. Yine opsiyonel olarak da 22 kW'lık AC şarj alanında sahip olabiliyorsunuz. Yeni STLA Medium platformu sayesinde arka yaşam alanı zaten oldukça kendini geliştirmiş durumda. Bir kere zaten şaft tüneli artık gitmiş. Çünkü bu araç doğuştan bir elektrikli otomobil olduğu için şaft tüneli sorununu bence çok iyi bir şekilde çözmüşler. Sizin ekranda görmüş olduğunuz üzere diz ve baş mesafesi konusunda 4 parmaklık alanlar bizim karşımıza geliyor. Şaft tünelinde olmadığını zaten görüyorsunuz. Orada böyle hatta koltuk kısmı ekranında etiketi vardı. Mis gibi de söktüm. Çok da güzel kokuyor vallahi. Böyle sıfır otomobilleri binince insan hakikaten çok başka oluyor. Araç sadece 172 kilometrede. Daha ne olsun. Bu arada bir şeritte kalmadığım için ufaktan ufağa uyarıyor. Ve tabii ki de bu araçta yarı otonomda sürüş var. Yani adaptif cruise falan derken araç şeridini asla bırakmıyor. Ve tabii ki de çarpışma önleyici sistemler de bu araçta elbette ki standart olarak geliyor. Zaten bu GSR 2 mevzularından dolayı da birçok otomobile zaten bunlar artık standart geliyor olacak. GT donanımla beraber burada bir panoramik, açılabilir panoramik cam tavanımız var ki aracı bambaşka bir hava katıyor. Ama tabii koltuk döşemeleri koyu renkte olduğu için biraz daha böyle bohem bir hava yaratıyor ama açık renkte olsa hakikaten tadından yenmezmiş. Gündüz olduğu için gözükmüyor ama 8 farklı ambiyans renkleri de rengiyle buradaki kabin içerisinde aydınlatabiliyorsunuz. Ama tabii şu anda bunu denemek pek de mümkün olmuyor Ne yazık ki. Biz tabii bu araçta lansman kapsamında Antalya'ya gelip çektiğimiz için elbette ki limitli zamanlarımız var. O yüzden hani bir yakıt verisi vermem çok efektif olmayacaktır ama ben şuradan bakayım. 13.9 gözüküyor 125 kilometrede ama tabii ki de bu doğru bir rakam değil. Neden doğru bir rakam değil? Çünkü biz hani sabahtan beri çekimdeyiz. Araç duruyor, kalkıyor, klima açıyor falan derken bu şekilde yüksek değerler geliyor. O yüzden 13.9'u asla baz almamanızda fayda var ki kaldı ki fabrika verisinde 5.8 civarında olduğunu bilmenizde fayda var. Anlık tüketimlerde ben 7 litrede çok rahat gördüm. Bunu da başta belirtmiş olayım. O yüzden aracın günahına girmeyin. Tabii ki Antalya sıcağında sürekli klimayı çalıştırmak zorunda kalıyoruz. Burada da çok fazla yapacak bir şey yok. Yol tutuşu anlamında araç hakikaten beklentilerinize cevap veriyor. Mesela şurada şanzımana müdahale edebiliyorsunuz. Burada sürüş modlarımız var. Normal, spor, Eco. Eco'yu severiz. Spor. Tabii gaz tepkimelerine biraz etki ediyor. Biraz daha böyle tempolu sürüş hissiyatı uyandırıyor. Biraz daha araç yüksek devirlerde geziyor doğal olarak. O yüzden spor modları özellikle sollama esnasında bayağı hayat kurtarıyor. Yüksek devirler çevirttiği için aracı. Yanlış hatırlamıyorsam 0-100 8 saniye civarlarında bence oldukça yeterli ki zaten bu bir 0-100 aracı olmadığı için çok da fazla dert tasası yok ama tasarım itibariyle araç hakikaten fazlasıyla ve fazlasıyla sportif. Fokal ses sistemi. Vay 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 vay. Muazzam. Ufaktan toparlayacak olursak şayet. Fiyat etiketi konusunda siz ekranda net rakamları görüyor olacaksınız ama şu an henüz rakamlar açıklanmadığı için şu an söylemem mümkün değil ama siz bunu zaten ekranda görüyor olacaksınız. Yani video yayına girene kadar fiyatlar netleşmiş olacak ama benim tahminim 2 milyon bandı ile başlayacağı GT donanım serisinin 2 milyon 400 bin TL civarında olacağı. Elektrikli versiyonda 1.9 milyon ya da 2 milyon TL civarında olacağını ben açıkçası tahmin ediyorum. Hani sınıfındaki rakiplerine falan baktığımda aşağı yukarı bu rakamlarda olacaktır diye düşünüyorum. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bir 2 milyon TL'niz olsa veya işte artık 2 milyon 400 bin TL'niz olsa böyle bir otomobile sahip olmak ister misiniz? Hakikaten en azından şu an için her köşe başında görmeyeceğiniz, göremeyeceğiniz, tasarımsal itibariyle herhangi bir otomobile benzemeyen, hakikaten PSA tarafında Stellantis'in oldukça kafa yorduğu bir araç olan bu 3008 birçok kişinin tasarımsal anlamda beğeneceği gibi beğenmeyeceği yanları da olacaktır. Ama ben beğenecekleri yanlarının daha fazla olacağını düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz gerçekten? Böyle bir otomobile sahip olmak ister misiniz veya Türkiye'de böyle bir otomobil iş yapar mı? Yorumlarda yanıtlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve elbette ki artık dilimde tüy bitti. Drivetime YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.